Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün zebra tatlısı yapacağız. Sütlü bir tatlı. Şeftalili ve beyaz olarak hazırladım. İstediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. Portakallı yapabilirsiniz, limonlu yapabilirsiniz, vişneli yapabilirsiniz. Çok hafif, çok lezzetli, çok da pratik, çabucak hazırlanan bir tatlı. Nasıl hazırlanır? Gelin hep birlikte zebra tatlısının yapılışını öğrenelim. Evet, zebra tatlısı için ilk olarak beyaz kısmını hazırlıyoruz. Tenceremizin içine dört su bardağı sütü döküyorum. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. Tam olarak doldurmadım. Bir paket vanilya, iki kaşık nişasta yemek kaşığı ile üç kaşık da un koyuyorum arkadaşlar. Evet, beyaz kısmının malzemeleri bu kadar. Şimdi şeftalili kısmını hazırlayacağız. Aynı anda pişireceğiz. Yine tenceremin içine hazır meyve suyu kullandım arkadaşlar. dört su bardağı şeftalili meyve suyundan koyuyorum. Üzerine iki bardak nişasta, iki kaşık nişasta pardon, üç kaşık da un koyuyoruz. Şeker koymuyoruz arkadaşlar. Meyve suyu şekerli olduğu için şeker ilavemiz yok. Çırpıcıyla şöyle çırpıyoruz. Her ikisini de ayrı ayrı çırpıcılarla çırpıyoruz ki renkleri birbirine karışmasın. Evet. Ocağa koyduk. Her ikisini de pişiriyoruz arkadaşlar. Çırparak pişiriyoruz. Dibi yapışmamasına özen gösteriyoruz. Evet, karıştırarak ocakta tatlıyı pişiriyoruz. Evet, ocaktan aldık. Bir kaşık margarin koyuyorum. Her ikisine de birer kaşık, tam dolu değil, parlaklık vermesi için. Sıcağından zaten hemen eriyecektir. Şöyle biraz karıştırdık mı tamamdır. Böyle bir baton kek kalıbı kullanacağım arkadaşlar. İçini yıkadım, ısladım yani. Çıkarması kolay olsun diye. İlk olarak beyaz kısımdan dibine koyuyorum. Ne kadar koyacağım? beş yemek kaşığı kadar koyuyorum arkadaşlar. Çok fazla kat olmasını istiyorsanız bu ölçüyü azaltın arkadaşlar. Ben çok fazla katlı yapmayacağım. Karşı tarafını da yine aynı şekilde beş yemek kaşığı koyuyorum.
İsterseniz üç kaşık da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Şimdi şeftalili hazırlamış olduğum muhallebiden koyuyorum. Yine aynı şekilde beşer yemek kaşığı koyuyorum arkadaşlar. Her birinin üzerine iki parça yapacağım. Evet, bu şekilde hazırlamış olduğum muhallebiler tamamen bitene kadar dolduracağım arkadaşlar. Evet, İlkbahar aylarına geldiğimiz için yavaş yavaş yaz aylarına çıkacağız. Artıkın hafif sütlü tatlılar fazlaca revaçta olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tamamen doldurdum ve şöyle birazcık vurduruyorum ki aralarında boşluklar varsa tamamen yerleşsin. Ve buzdolabına beş saat kadar bekleteceğim arkadaşlar ki iyice güzelce sertleşsin. Evet, beş saatin sonunda dolaptan aldım. Bakın bu şekilde yaptığınız zaman eğer kabından ayrılıyorsa tamamdır arkadaşlar. Hiç parçalanmadan çıkacaktır. Servis tabağına ters çevirerek çıkarıyorum. Çok hafif, çok pratik bir tatlı hazırladık bugün. Zebra tatlısı şeftalili olarak hazırladım arkadaşlar. Dediğim gibi portakallı, limonlu, vişneli, istediğiniz her meyveden yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kek kalıbından çıkardım. Baton kek kalıbından. Zebra tatlımız hazır oldu arkadaşlar. Birazcık üzerine süslemek amacıyla limon kabuklarından rendelemiştim. Şöyle birazcık sepeliyorum. İstediğiniz bir şeyle süsleyebilirsiniz. Hiçbir şeyle koymayabilirsiniz. Evet, dışarı çıkardım ki görüntü daha net çıksın. Biraz yağmurlu olduğu için hava koyu gözüktü. Ama dışarıda çok daha güzel net çekiliyor. Evet, tekrar içeri aldım. Ve dilimleyerek servis yapıyorum arkadaşlar. Umarım sizler için hazırlamış olduğum zebra tatlısı tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de evinizde hazırlar, çoluğunuza çocuğunuza yedirirsiniz bu hafif ve sütlü bir tatlıyı. Evet, harika görünüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi tatlıyı şöyle bakın keseceğim. Kendi gözlerinizle görün. Bakın kat kat ayrılan harika bir tatlı. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Daha birçok yeni tarifte görüşmek üzere.